Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber Twitter hesabımızı geliştireceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi takipçi sayımızı buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Bugün artık sizlerle beraber buradaki takipçi sayılarını en hızlı şekilde 1000 tane takipçiye çıkarmaya çalışacağız. Hadi gelin yavaştan başlayalım. Bu işlemi hem ücretsiz hem de şifresiz bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Bu işlem için bizler Anabine sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde bakın tüm sosyal medya platformlarında kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, Discord, Pinterest, Reddit gibi birçok platformlar varmış. Biz de bugün bunları test etmeye çalışacağız. Sizler Anabine sitesine ulaşmak istiyorsanız açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakmak isteyen bakabilir. Buradan ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasında Twitter hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Evet, bizler de siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hemen başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Öncelikle kategori bölümü var burada. Buraya tıklıyoruz ve artık hangi hesabımızda hangi özelliğimizi geliştirmek istiyorsak buradan onu seçmemiz gerekiyor. Ben mesela buradan Twitter kısmını bulmaya çalışıyorum şu anda. Facebook, Telegram gibi birçok sosyal medya platformu da var. Buldum Twitter'ı. Beğeni, retweet, daha sonrasında takipçi, izleme, yorum, gönderi, paylaşım gibi birçok seçeneklerden faydalanabiliyorsunuz burada. Ben buradan mesela Twitter takipçi kısmına tıkladım. Ama siz retweet gibi, işte etkileşim paketleri gibi birçok seçeneklerden de faydalanabiliyorsunuz tabii ki de. Evet, kategorimizi seçtik. Bundan sonra bir tane de servis seçmemiz gerekiyor. Bu tüm kategorilerde ve servislerde aynı şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Buradan da kendime bir tane servis seçeceğim. Örneğin mesela en üsttekini seçtim. 30 günlükte garantiliymiş. Buradaki önemli detayları araştırabilirsiniz. Geliyorum hemen Twitter hesabıma. Hemen yapmam gereken şey sadece profil linkimi kopyalayıp link bölümüne yapıştırmak olacak. Daha sonrasında kaç tane takipçi göndermek istiyorsam buradan onu yazarak gönderebilirim. Örneğin mesela 10 tane takip, 10'dan çok az oldu. Bir tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım 50'yi. Siparişler butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimizi şu anda site içerisinden vermiş durumdayız. Artık Instagram hesabımıza değil Twitter hesabımıza 50 tane takipçi gelecek ve total 950 tane falan takipçiye sahip olmuş olacağız. Bu işlemi yapmak bu kadar basit. Bir de bunun ücretsiz yöntemleri de var. Yani mesela bakiye ekle kısmına geldiğinizde tabi isteyenler buradan bakiyelerini ekleyebiliyorlar. Güvenli bir şekilde ödeme de yapabilirsiniz. Kısa sürede hesaplarınızı geliştirmek istiyorsanız bunları da yapabilirsiniz ama sayfayı aşağı kaydırdığınızda burada bakın birinci ücretsiz para kazanma kısmı mevcut. Yani görev yaparak buradan bakiye kazanabiliyorsunuz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de satış ortaklığı kısmı olmakta. Buradaki amaç da şu: sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birini site çekip bakiye iletirsek o kadar bizler de bakiye kazanabiliyoruz ve kazandığımız bakiye site içerisinden çekip kullanabiliyoruz. Sipariş bölümüne girdiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz. Destek sistemi kısmına geldiğimizde de sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Aslında sitenin mantığı bayağı bir basit arkadaşlar. Bu saatten sonra sadece takipçilerimiz gelmesini bekleyeceğiz. Bunlar da kısa süre içerisinde zaten işleme alınacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.